Demek gidiyorsun öyle mi? Tozu toprağa katıp, yüreğime paslı hançerini saplayıp, öldürmeyip yaralı bırakıp gidiyorsun öyle mi? Anıları, yaşanan onca güzel günleri mezara gömüp, üzerine bir Fatiha bile okumadan, daha kırkım bile çıkmadan, ihanetini de koluna takıp, ardına bile bakmadan, öylece çekip gideceksin öyle mi? Davacıyım gözlerinden, tutulmamış sözlerinden, umut verip ihanetle öldüren gözlerinden, davalıyım bu aşktan. Tutuklu yüreğim çürürken bu sevdanın nezaretinde, mahkemesi görülen sen olmalıydın. Verdiğin sözler, ettiğin yeminler yanına kalmamalıydı. Hepsi sana bir bir hesap sormalıydı. Gerçi hangi mahkemede aklayacaksın vicdanını? Benimki de laf işte. Lafı güzaf. Ben ağlarken sen gülmemeliydin. Ben bu sevdanın acı şerbetini içerken sen gününü gün etmemeliydin. Kader işte. Eşit davranmıyor herkese. Herkese hak ettiğini vermiyor. Aşk bir terazi olsaydı eğer, hangimizin yarası ağır gelirdi? Bu ayrılık tufanından hangimiz sağ çıkardık yarına? Hasreti gecelere vurup, zemheri ayazlarından hangimiz çıkardık günlük güneşlik baharlara? Yüreğimizde yeşillenen aşk tohumlarını incitmeden, öldürmeden hangimiz büyütürdük ellerimizle? Hasretin yorgunluğu düşerken bedenimize, hangimiz tutunurduk acılara umutla? Madem gitmek istiyorsun, git azizim, git. Yolun bahtın açık olsun. Bütün sesler sana dönüşse kainatta, yer gök adını haykırsa, ağaçlar, kuşlar, dağlar, taşlar seni fısıldasa, dönmem yeminimden, dönüp bakmam bir daha, dönüp bakmam bu sevdaya. Aşkın bana mezar olsa, aşkın bana mezar olsa.
Yeter artık, sorma bana, kırma kalbimi. Söyledim ya sana, bilmeden oldu.
Bilmeden oldu. Sevdim seni, aştım haddimi, gönül suçuydu. Sakın kızma bana, bilmeden oldu. Sevdim seni, aştım haddimi, gönül suçuydu. Sakın kızma bana, bilmeden oldu.